Diyelim ki bir gün hükümet şöyle bir yasa çıkardı. Asgari ücretli çalışanlardan her ay maaşlarının %20'si kesilecek ve bu para milyonerlerin banka hesaplarına yatırılacak. Şimdi sormak lazım. Buna kim destek verir? Muhtemelen hiç kimse. Hatta insanlar sokaklara dökülür, protestolar olur, işçiler ayaklanır. Çünkü bu düpedüz haksızlık. Fakat ya böyle bir uygulama zaten varsa ve sen farkında olmadan bunu destekliyorsan, işte burada işler ilginçleşiyor. Her seçimde görüyoruz, insanlar ekonomik olarak kendilerine zarar veren politikaları savunabiliyor. İşçi sınıfı zenginleri daha da zenginleştiren vergi indirimlerini destekleyebiliyor. Küçük esnaf büyük şirketleri daha da güçlendiren yasaların peşine düşebiliyor. İşsiz gençler istihdam yaratmayan ekonomi politikalarını alkışlayabiliyor. Peki neden? İnsanlar neden kendi ekonomik ve sosyal çıkarlarına aykırı oy kullanır? Bunun altında yatan sosyal neden ne? Bazı arkadaşlarımız daha fazla sosyal bilimler videosu istiyordu. Tarih de bir sosyal bilimdir gerçi ama kastedilenin bu olduğunu tahmin ettiğim için bir yerden başlamak istedim. Şimdi gelin bu süreci birlikte inceleyelim. Karl Marx insanların kendi sınıfsal çıkarlarını fark edemediğini ve sistem tarafından yönlendirildiğini söyler. Buna sahte bilinç ya da yanlış bilinç denir. Yani sen aslında başkalarının çıkarları için çalışıyorsun ama bunu senin çıkarınmış gibi düşünüyorsun. Tabii bu kadar basit değil. Bunu biraz daha açmamız gerekiyor. Marksist teoride yer alan sahte bilinç, yanlış bilinç terimi kapitalist toplumlarda maddi, ideolojik ve kurumsal süreçlerin proletarya üyelerini ve diğer sınıf aktörlerini nasıl yanılttığını tarif ediyor. Bu süreçler sınıflar arasındaki sosyal ilişkilerde var olan sömürüyü ve eşitsizliği gizliyor. Böylece farklı sosyal sınıfların varlığını meşrulaştırıp normalleştiriyor. Marksistlere göre yanlış bilinç gerçekle uyuşmayan bir bilinçtir. Bu yüzden insanlığın ilerlemesi önünde ciddi bir engel oluşturur ve bunu düzeltmek diyalektik materyalizmin temel odak noktalarından biridir. Marx yazılarında yanlış bilinç terimini hiç kullanmamış olsa da işçilerin yanlış yönlendirilmiş ya da zararlı fikirlere sahip olduğuna dair atıflarda bulundu ve bu fikirlerin güçlü elitler tarafından nasıl pekiştirildiğini ima etti. Mesela 1870'te Siegfried Meyer'e ve August Vogt'a yazdığı bir mektupta o dönemde yaygın olan İngiliz proleterlerle İrlandalı proleterler arasındaki düşmanlıktan bahsetti. Şöyle diyordu: sıradan bir İngiliz işçi İrlandalı işçiyi yaşam standartlarını düşüren bir rakip olarak görür ve ondan nefret eder. İrlandalı işçi karşısında kendisini egemen ulusun bir üyesi olarak görür ve bu nedenle İngiliz aristokratlarına Ile kapitalistlerin İrlanda'ya karşı kullandığı bir araç haline gelir. Böylece aslında kendi üzerindeki egemenliği güçlendirmiş olur. İrlandalı işçiye karşı dini, sosyal ve ulusal önyargılar besler. Bu düşmanlık basın, kilise, mizah dergileri ve kısacası egemen sınıfların elindeki tüm araçlarla yapay olarak canlı tutulur ve körüklenir. Marx, işçiler arasındaki bu tür manipüle edilmiş düşmanlığı Ashley Crossman'ın ifadesiyle sınıf bilincinin tam tersi olarak değerlendirmiştir. Bu durum bireysel ve kolektif olmaktan uzak bir nitelik taşır. İşçiler kendilerini benzer sosyal ve ekonomik statüdeki diğerleriyle rekabet halinde olan tek bir varlık olarak görürler. Oysa ortak deneyimlere, mücadelelere ve çıkarlara sahip bir grubun parçası olduklarını fark etmezler. Yanlış bilinç teriminin ortaya çıkışı genellikle Engels'in 1893 yılında Franz Mehring'e yazdığı bir mektuba dayandırılır. Marx'ın ölümünden 10 yıl sonra yazılan bu mektupta Engels, ideolojik kavramların nasıl ortaya çıktığını kendisinin ve Marx'ın anladığı şekilde açıklamaya çalışmıştır. Joseph McCartney, İdeoloji ve Yanlış Bilinç adlı yazısında Engels'in burada bireyin oldukça spesifik bir bilişsel başarısızlığına, öz farkındalık eksikliğine, kendi düşüncesinin itici güçleri hakkında bir kavrayış noksanlığına atıfta bulunduğunu söylüyor. Engels terimi modern anlamıyla, yani alt sınıfların bilerek ya da bilmeyerek yönetici sınıfın ideolojisini benimsediği bir zihniyet olarak kullanmıyordu. Ama mektuptan 2 yıl sonra öldüğü için kavramı da açma fırsatı olmadı. O halde nasıl gelişmiş kavram, ona da bir bakalım. Yanlış bilinç kavramı Macar filozof Lukács'ın 1923'te yazdığı Tarih ve Sınıf Bilinci adlı kitabına kadar derinlemesine ele alınmamıştı. Ron Ehrman'a göre Lukács yanlış bilinci bireyin ya da bir sosyal sınıfın kapitalist toplumdaki yaşam faaliyetleri yoluyla edindiği çarpık algı ve inançlar olarak tanımlamış. Lukács yanlış bilinci sabit bir durum olarak görmemiş. Aksine gerçek sınıf bilincine doğru ilerleyen diyalektik bir aşama olarak değerlendirmiş. 1930'larda İtalyan Marksist teorisyen Antonio Gramsci yanlış bilincin ideolojik kontrolün bir aracı olduğunu vurgulamış. Hapishane defterlerinde kültürel hegemonya kavramını ortaya atmış. Bu kapitalizm altında yönetici sınıflarının belirli normlar, değerler ve damgalar yaratarak bir kültür oluşturduğu süreçtir. Bu kültürde onların devam eden hakimiyeti hem sağduyuya uygun hem de faydalı görülür. Yanlış bilinç kavramı Max Horkheimer, Herbert Marcuse ve erken Frankfurt Okulu'nun eleştirel teorisiyle ayrıca Fransız filozof Henri Lefebvre'nin tarafından da geliştirilmiş. 20. yüzyılın sonlarında ise yanlış bilinç Marksist olmayan bir bağlamda özellikle cinsel yönelim, cinsiyet, ırk ve etnik köken temelli baskılarla ilişkilendirilerek kullanılmaya da başlanmış. Son yıllarda birçok akademisyen ve siyasi analist yanlış bilincin neden ortaya çıktığı ve yayıldığına dair açıklamalar sundu. 84'te yazdığı bir makalede ekonomist Marshall Palmer, proletarya üyelerinin sınıf ilişkilerinin gerçek doğasını göz ardı ettiğini, çünkü yukarı doğru sosyal hareketliliğin mümkün olduğuna, hatta muhtemel olduğuna inandıklarını savundu. Aslında bu da bizim tam olarak gelmek istediğimiz yer. Çektik, uzattık ve gelmek istediğimiz yere geldik. Ama yanlış bilinç, sahte bilince karşı üretilen argümanlar da var. Onlara da bir bakmamız lazım. Kısaca onu da verelim. İlk önce bireysel özerklik. Bazı düşünürler yanlış bilinç kavramının insanların kendi çıkarlarını anlamayacak kadar yanıldığını ima ettiğini ve bu yüzden bireylerin akıl yürütme kapasitesini küçümsediğini söyler. Yani onları aptal yerine koyduğunu söyler. Mesela liberteryan veya muhafazakar eğilimli yazarlar işçilerin ya da alt sınıfların kandırılmış olduklarını iddia etmenin onların bilinçli tercih yapma yeteneklerini göz ardı ettiğini savunur. Diğer yandan yanlış bilince karşı çıkanlar gerçek çıkar diye bir şeyin nesnel olarak tanımlanamayacağını öne sürer. Kim karar veriyor bir grubun ya da bireyin gerçek çıkarlarının ne olduğuna sorusu mantıklı ve elle tutulabilir bir soru. Bazı sosyal bilimciler yanlış bilincin varlığını kanıtlamanın zor olduğunu söyler. İnsanların neden belirli bir şekilde düşündüğünü veya oy verdiğini yanlış bilinçle açıklamak gözlemlenebilir verilere dayanmaktan çok bir yorumdur diyorlar. Doğru, şu anda biz tam olarak bunu yapıyoruz. Bu video bu yorumun birebir örneği. Bir iki tane daha karşı argüman var. Onları da hızlıca anlatalım ve sonra örneklerimize geçelim. Bir diğer eleştiri ise elitist bakış açısı olarak tanımlayabileceğimiz bir yaklaşım. Yanlış bilinç kavramı eleştirmenlere göre entelektüel bir elitin cahil kitleleri aydınlatması gerektiği gibi bir üstten bakış açısını yansıtıyor. Eleştirmenler hegemonya yüzünden kandırıldılar ki bu finansal hegemonya olabilir, kültürel hegemonya, birçok şey olabilir. Demenin halkın kendi hayat deneyimlerinden yola çıkarak vardığı sonuçları küçümsemek anlamına gelebileceğini söyler. Sokak röportajlarını izleyince haksız olduğunu görüyoruz. Son olarak ise yanlış bilince karşı çıkanlar insanların davranışlarını ideolojik manipülasyon yerine daha basit ve rasyonel nedenlerle açıklayabileceğini savunur. Örneğin Marshall Palmer'ın yukarı doğru hareketlilik inancına dair tezine karşı bazıları bu inancın bir yanılsama değil, kapitalist toplumlarda gerçekten var olan fırsatların bir yansıması olduğunu söyler. Ek olarak insanlar medyadaki dar gündemi bilinçli olarak tercih ediyordur. Çünkü bu onların değer sistemine daha uygun geliyordur derler. Hemen hemen hepsi kabul edilebilir bu arada, ancak bazı gerçekleri açıklamada oldukça yetersiz. Örnek verelim. ABD'de yanlış bilinç örneği olarak sıkça Thomas Frank'in What's the Matter with Kansas kitabında anlattığı durum verilir. Büyük ovalardaki yoksul eyaletlerde yaşayan çalışan sınıf ekonomik olarak kendilerini zorlayan politikalar üreten, vergi indirimleri ki zenginlerin lehine, sendikaların zayıflatılması ve sosyal hizmetlerin kısıtlanması gibi politikaları savunan Cumhuriyetçi Parti'yi destekliyor. Mesela bu insanlar düşük vergiler ve serbest piyasa gibi zenginleri kayıran politikaları coşkuyla savunurken sağlık sistemi reformu ya da sendikal haklar gibi kendi hayatlarını iyileştirecek şeylere karşı çıkıyor. Neden? Çünkü cumhuriyetçi söylemler bu insanları liberal elitlere karşı bir kültür savaşına ikna ediyor. Din, aile değerleri ve silah hakları gibi konular öne çıkarılıp ekonomik çıkarlar ikinci plana atılıyor. Yanlış bilinç burada devreye giriyor. Kendi maddi refahlarına zarar veren bir ideolojiyi sanki kendi çıkarlarıymış gibi benimsiyorlar. ABD'de cumhuriyetçiler kürtaj karşıtlığı, dini değerler ve aşırı milliyetçilik gibi konuları ön plana çıkararak işçi sınıfının dikkatini ekonomik eşitsizliklerden uzaklaştırıyor. Fox News gibi muhafazakar medya kuruluşları işçi sınıfını liberal seçkinlere karşı sürekli olarak diri tutuyor. Yoksul kesim Amerikan rüyası inancıyla kendilerinin de bir gün zengin olabileceğini düşünüyor ve zenginlerin lehine olan politikaları da destekliyor. Türkiye'den de örnek verelim. Türkiye'de özellikle küçük şehirlerde ve organize sanayi bölgelerinde çalışan işçiler sendikalaşmanın kendi çıkarlarına hizmet edeceğini bilmelerine rağmen sendikalara karşı mesafeli dururlar veya işverenlerin sendika karşıtı propagandalarına inanırlar. Bu durum yanlış bilincin de Türkiye'deki bir tezahürü aslında. Bir fabrikada çalışan işçiler uzun çalışma saatleri, düşük ücretler ve kötü çalışma koşullarına maruz kalır. Ancak işverenler tarafından sürekli olarak şirketin zor durumda olduğu ve işlerini kaybetme riski anlatılır. İşçiler sendikalaşmanın veya grev yapmanın işlerini kaybetmelerine yol açacağına inanır ve bu nedenle haklarını talep etmez. Hatta işverenlerin karlarını arttırmak için uyguladığı politikaları destekler. Bu durumda işçiler kendi çıkarlarına aykırı davranır ancak bunu fark etmez. İşte bu yanlış bilincin de bir başka örneği. Ya da diyelim bir fabrika işçisi var. Günde 12 saat çalışıyor. 12 saat asgari ücret alıyor ve hiçbir sosyal güvencesi yok. Patronu ise milyonlar kazanıp lüks içinde yaşıyor. Ama bu işçi patronunun Ekonomi büyüsün, hepimiz kazanalım dediğine inanıp sendika kurmaya çalışan arkadaşlarını işi bozuyorlar diye eleştiriyor, bir de ispiyonluyor. Niye? Çünkü televizyonda sürekli çok çalışırsan sen de zengin olursun mesajı veriliyor ve o bu hayale tutunuyor. Halbuki kendi durumunu iyileştirecek şey daha iyi ücret ve çalışma koşulları için mücadele etmek. İşte yanlış bilinç bu. Kendi çıkarına ters düşen bir fikri sanki kendi iyiliğinmiş gibi savunman. Hadi son bir örnek daha verelim. Bazı ülkelerde ekonomik kriz büyürken ve alım gücü düşerken bile güçlü lider imajına sahip politikacılar destek görmeye devam edebiliyor. Çünkü insanlar ekonomik sorunların sorumlusunu yanlış yerde arıyor. Mesela dış güçler diyor ya da bunlar giderse işler daha da kötü olur diyor. Yani öyle düşünüyor. İşte bu da yanlış bilincin bir örneği. Ama bizim için burada en önemli konu daha önce verdiğimiz örnekteki çok çalışırsam ben de zengin olurum hayali. İnsanlar içinde bulundukları ekonomik sınıfın gerçeklerini değil, olmak istedikleri sınıfın hayallerini düşünme eğilimindedir. Bu durum özellikle günümüzde yanlış bilincin en yaygın tezahürlerinden biridir. Amerikan rüyası, American Dream <laughs> olarak adlandırılan bu ideal bireylere çalışarak ve azimle zengin olabileceklerini vaat eder. Ancak bu rüya aynı zamanda insanların kendi sınıfsal gerçekliklerini göz ardı etmelerine ve egemen sınıfın çıkarlarını desteklemelerine yol açar. 2025 yılında sınıf bilinci yerine bireysel başarı inancı iyice ön plana çıktı. İnsanlar kolektif bir mücadele yerine bireysel çabalarıyla hareket etme eğilimindedir. Bu tespitler işçi sınıfı için yapılmış olsa da bugün itibariyle millet olma bilinci de benzer bir deneyimden geçmekte. Çünkü bu bakış açısı sadece bireysel motivasyonla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda toplumsal algıyı ve politik tercihleri de şekillendirir. Nasıl ki insanlar mevcut sınıf çıkarlarından çok hayalini kurdukları sınıfın çıkarlarına göre hareket ediyorsa, yönetenler gibi olma ya da büyük devletler gibi olma hayaliyle de millet, milletine faydalı olmayan ya da olamayan alternatifleri tercih edebiliyor. İşte bu yüzden düşük gelirli biri bile zenginlerin avantajına olan politikaları savunabiliyor. Çünkü kendini o zenginlerin yerinde hayal ediyor. Özellikle televizyon, sinema ve sosyal medya bireylere sürekli olarak başarı hikayeleri sunuyor. Ancak bu hikayelerin çoğu istisnai durumlara odaklanıyor ve toplumsal eşitsizliklerin ya da mevcut durumun gerçek nedenlerini gizliyor. Ekonomik zorlukların arttığı dönemlerde insanlar genellikle güçlü lider figürüne yönelme eğilimi gösterir. Bu eğilim kaos ve belirsizlik zamanlarında doğuştan gelen bir ihtiyaçtan kaynaklanır. Düzeni sağlayabilecek, kontrolü elinde tutabilecek bir otoriteye duyulan özlem. Hayat pahalılığı artarken, işsizlik yükselirken ya da temel ihtiyaçlar karşılanamaz hale gelirken toplumlar çoğu zaman bu karmaşayı kendi başlarına çözmekte zorlanır. İşte tam bu noktada güçlü lider imajı devreye girer. İnsanlar evet, ekonomi berbat olabilir, işler yolunda gitmeyebilir ama en azından ülke bir şekilde yönetiliyor. Birileri direksiyonda diye düşünmeye başlar. Bu mantık belirsizlikten duyulan korkuyu yatıştırır ve bir kurtarıcı figürün her şeyi düzeltebileceği umudunu güçlendirir. Ekonomik krizler sadece maddi zorluklar yaratmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun psikolojisini de derinden etkiler. İnsanlar geleceklerine dair belirsizliklerle karşı karşıya kaldıklarında güvenlik ve istikrar arayışına girer. Bu durum özellikle orta ve alt gelir gruplarında daha belirgindir. İşsizlik tehdidi, gelir kaybı ve artan yaşam maliyetleri insanları daha korunaklı ve güvenli bir ortam aramaya iter. Bu arayış otoriter liderlerin sunduğu güçlü ve kararlı imajına olan ilgiyi de artırır. Örneğin 1929 buhranı sonrası Avrupa'da otoriter yapılar ortaya çıkmış ve 2. Cihan Harbi'ne giden yol açılmıştı. Bu düşünce yapısı özellikle oy verme davranışlarında kendini güçlü bir şekilde hissettirir. Ekonomik kriz dönemlerinde insanlar genellikle soyut vaatlerden ya da uzun vadeli reform planlarından çok somut bir güvence sunan liderlere çekilirler. Mesela bir lider çıkıp ben bu kaosu çözerim, ülkeyi rayına oturturum, cebinden 200 lira çıkarır al bakalım bu 200 lirayı dediğinde bu sözler karmaşık politik analizlerden daha cazip gelir. Çünkü kriz anlarında insanlar detaylı çözüm önerilerinden ziyade güven ve istikrar hissi arar. Evet, cebimde para azaldı ama bu lider sayesinde en azından sokaklar karışmıyor, bir düzen var gibi bir mantık devreye girebilir. Bu ekonomik çıkarların göz ardı edildiği anlamına gelmez ama çoğu zaman kısa vadeli güvenlik ve kontrol hissi uzun vadeli refah arayışının önüne geçer. Çünkü otoriter liderler ekseriyetle güçlü, kararlı ve krizleri çözebilecek yetenekte oldukları imajını insanlara yansıtır. Bu liderler karmaşık sorunları basit ve anlaşılır bir dille ifade eder ve hızlı çözümler vaat eder. Ekonomik krizler sırasında dış güçlerin komploları veya iç düşmanlar gibi söylemler yaratarak sorunların kaynağını dışsallaştırır ve kendilerini tek kurtarıcı olarak sunarlar. Tarih boyunca bu sıkça görülmüştür. Ekonomik buhranlar güçlü ve karizmatik liderlerin yükselişine zemin hazırlar. Bu doğru. İnsanlar böyle zamanlarda liderin otoriter tavırlarını ya da tartışmalı kararlarını bile tolere edebilir. Yeter ki o lider kaosu dizginleyebileceğine dair bir izlenim yaratsın. Türkiye'de ya da başka ülkelerde işlerin kötüye gittiği dönemlerde halk arasında abi eli sopalı biri lazım ya gibi söylemlerin popülerleşmesi de bu psikolojinin direkt yansımasıdır. Bunun sonucunda ekonomik zorluklar sadece maddi bir mesele olmaktan çıkar.
Aynı zamanda duygusal bir tepkiyi tetikler ve bu tepki insanların siyasi tercihlerini şekillendirirken rasyonel hesaplardan çok içgüdüsel bir güven arayışına gitmelerini sağlar. Tüm bunlar da toplumların, sınıfların ve milletlerin kendi çıkarlarına aykırı oy kullanmasında önemli etmenlerdir. Ancak bundan daha fazlası da var. İnsanlar çoğu zaman ekonomik ya da sosyal çıkarlarını merkeze alarak değil, kimliklerine dayalı bir aidiyet duygusuyla oy kullanma eğilimindedir. Bu durum politik tercihi adeta bir futbol takımı tutma meselesine dönüştürür. Rasyonel bir hesaplama ya da fayda analizi yerine duygusal bir bağ ve sadakat ön planda tutulur. Bir partiye oy vermek neredeyse bir futbol takımı tutmak gibi bir hale gelir. Bu aileden, çevreden ya da mahalleden gelen bir alışkanlığın ötesine geçer. Kişinin kim olduğunu tanımlayan bir parçaya dönüşür. Parti sadece bir siyasi programı değil, bir yaşam tarzını, bir geçmişi, hatta bir topluluğu temsil eder hale gelir. Kimlik siyaseti bireylerin etnik, dini, kültürel veya ideolojik kimliklerini temel alarak siyasi tercihlerde bulunmasını ifade eder. Bu tür bir siyaset özellikle çok kültürlü toplumlarda yaygındır. İnsanlar kendilerini bir grubun parçası olarak görür ve o grubun değerlerini, inançlarını ve çıkarlarını savunan siyasi partilere oy verir ya da öyle gözüken siyasi partilere. Bu kimlik temelli oy verme davranışı özellikle köklü geleneklerin ya da toplumsal kutuplaşmanın yoğun olduğu yerlerde daha da belirginleşir. İnsanlar bu parti benim değerlerimi, inançlarımı, kültürümü yansıtıyor diye düşünür ve bu aidiyet hissi ekonomik ya da sosyal politikaların detaylarından daha ağır basar. Bizden olan duygusu bana ne kazandırır sorusunun önüne geçer ya da ne kaybettirir. Tıpkı bir taraftarın takımının başarısızlığına rağmen vazgeçmemesi gibi seçmen de partisine duyduğu bağlılığı kolay kolay sorgulamaz. Bu durum politik arenada rasyonel tartışmalardan çok semboller ve hikayeler üzerinden bir rekabet yaratır. Partiler vaatlerinden ziyade bir kimlik sunmaya odaklanır. Biz çalışkanların partisiyiz. Biz geleneklerin bekçisiyiz. Biz modernlerin sesiyiz. Ey gibi. Bu kimlikler nesilden nesile aktarılır ve çoğu zaman kişi neden o partiyi seçtiğini bile tam açıklayamaz. Sadece bu benim tarafım der. Türkiye'de mahallelerin, köylerin ya da ailelerin şu partiden diye bilindiği durumlar bunun en güzel örneğidir. Kimlik temelli oy verme davranışı demokratik sistemlerde kaçınılmaz bir gerçektir. Yapacak bir şey yok. Ancak bu durumun toplumsal kutuplaşmayı artırması ve rasyonel siyasi tartışmaları engellemesi demokrasinin sağlıklı işleyişi açısından da bir risk oluşturur. Oy verme eğilimi bir çıkar meselesinden çok bir ben kimim beyanına dönüşür ve bu da politik sadakatin ekonomik ya da sosyal gerçekliklerden bağımsız bir şekilde sürmesini sağlar. İnsanlar kimlikleriyle oy verdiklerinde sandık bazen bir tercih değil, Bir aidiyet ilanı olur. Burada kritik bir soru ortaya çıkıyor. İnsanlar gerçekten kendi çıkarlarına aykırı oy kullandıklarının farkında değiller mi? Yoksa aslında farklı bir çıkarı mı korumaya çalışıyorlar? Bu mesele politik davranışların karmaşıklığını anlamak için önemli bir kapı aralıyor. Çoğu zaman insanlar ekonomik ya da sosyal refahlarını doğrudan iyileştirecek seçenekler yerine ilk bakışta mantıksız görünen tercihlerde bulunur. Peki körlük mü? Yoksa bilinçli bir seçim mi? Cevap genellikle ikisi arasında bir yerde yatıyor ve bu durum psikolojik dinamiklerle de yakından bağlantılı. Bu durum psikolojide bilişsel çelişki olarak adlandırılan bir olguyla açıklanabilir. Bilişsel çelişki bir bireyin inançları, tutumları veya davranışları arasında bir uyumsuzluk olduğunda ortaya çıkan psikolojik bir rahatsızlık durumudur. Yani örnek verelim, mesela bizim ülkemizde ne vardır? Peygamber Efendimiz fakirleri severdi der, fakirleri överler ama son model Audi'ye biner din adamları. Mesela bu bir çelişkidir işte, bilişsel çelişki. İnsanlar bu çelişkiyi gidermek için ya inançlarını değiştirir ya da gerçekleri görmezden gelir. Örneğin bir seçmen desteklediği partinin ekonomik politikalarının kendi çıkarlarına zarar verdiğini fark ettiğinde bu durumu kabul etmek yerine partinin başarılı olduğuna dair inancını sürdürmeyi tercih edebilir ya da tamamen görmezden gelebilir. Bazen insanlar bir partiye, ideolojiye ya da lidere öyle derin bir bağ hisseder ki bu bağlılık onların zarar gördüklerini kabul etmesini zorlaştırır. İşte tam bu noktada bilişsel çelişki devreye girer. Mesela yıllardır bir partiyi destekleyen biri o partinin politikalarının kendi hayatına zarar verdiğini, diyelim maaşının eridiğini ya da mahallesinin, şehrinin, ülkesinin, milletinin ihmal edildiğini, hepsi olabilir. Bunları fark edebilir ama bunu kabullenmek ben yanlış bir şey yaptım, yapıyorum demek anlamına gelir ki bu da egoya ağır bir darbe vurur. Bu yüzden insan doğası gereği böyle bir yüzleşmeden kaçınır insan. Kendi kararlarımızın hatalı olabileceğini kabul etmek yerine gerçekleri çarpıtmaya ya da reddetmeye yöneliriz. Evet, ekonomi kötü olabilir ama bu parti olmasa daha beter olurdu ya da teröristle konuştu ama devlet haklı var gibi bir savunma mekanizması devreye girer. Tabii bu reddediş sadece bireysel bir mesele değil, aynı zamanda topluluklar ve kimliklerle de ilgilidir. İnsanlar bir ideolojiye ya da partiye verdikleri desteği kendi kimliklerinin bir parçası olarak görüyorsa o desteği sorgulamak adeta kendilerini sorgulamak gibi hissedilir. Hatta partinin yanlış politikalarını eleştirdiğinde sanki ailesine ihanet ediyormuş gibi bir suçluluk duyabilir. Bu yüzden zarar gördüklerini bilseler bile bunu yüksek sesle söylemek yerine durumu rasyonelleştirmeyi tercih ederler. En azından değerlerim korunuyor ya da bu lider bize sahip çıkıyor gibi gerçekler ya da gerekçeler maddi kayıpların üstünü örter. Peki bu tamamen bir yanılsama mı yoksa farklı bir çıkar mı söz konusu? Bazen insanlar ekonomik çıkardan daha büyük gördükleri bir şeyi, mesela inançlarını ya da güvenlik duygusunu korumak için Bilinçli bir fedakarlık yapar ya da bunun fedakarlık olduğunu düşünür. Ama çoğu zaman bilişsel çelişki bu seçimi bulanıklaştırır. İnsanlar hem zarar gördüklerini fark etmez hem de farklı bir çıkarı savunduklarını tam anlamıyla kavrayamaz. Hatta sahte bilinçle bunu savunur pozisyona geçer. Gerçeklerle yüzleşmek yerine çoğumuz kendimizi daha rahat anlatabileceğimiz bir hikayeyi tercih ederiz. Bu da insanların çıkarlarına ters düşen tercihleri neden sürdürdüğünü anlamak için bize önemli bir ipucu sunar. Şimdi başa dönelim ve kendimize şu soruyu soralım. Diyelim ki hükümet bir gün çıkıp asgari ücretle geçinenlerin maaşlarından vergi kesmeye karar verse ve bu parayı doğrudan milyonerlerin banka hesaplarına aktarsa sen bunu destekler miydin? Büyük ihtimalle hayır. Hatta bu ne saçmalık diye isyan ederdin. Kim ister ki alın teriyle kazandığı 3 kuruşun zaten paraya para demeyen zenginlere gitmesini? Ama işte ilginç olan şu. Belki de farkında bile olmadan her seçimde buna benzer politikaları savunan birilerini destekliyorsun. Yok canım ben öyle bir şey yapmam diye düşünebilirsin. Ama sandığa gittiğinde verdiğin oy tam da bu tür bir eşitsizliği körükleyen bir sistemin devamına hizmet ediyor olabilir. Sadece maddi eşitsizlikler mi? Kimliğinin yok edilmesi, kendi yurdunda ikinci sınıf insan muamelesi görmen, senden alıp senden olmayanlara verilenler. O yüzden durup kendine şu soruyu sormakta fayda var. Oy verdiğin kişi ya da parti gerçekten senin ekonomik ve sosyal çıkarlarını mı savunuyor yoksa sana bunu mu düşündürüyor? Çoğu zaman politikacılar parlak sloganlar, duygusal konuşmalar ya da biz sizdeniz mesajlarıyla bizi ikna eder. Biz sizdeniz mesajı bizi inkar etmenin en havalı halidir. Bu arada ikna değil bu ikinci cümle. İnkar. Mesela ekonomiyi büyüteceğiz, herkes kazanacak derler ama o büyüme nedense hep üsttekilere, yandaşlara yarar. Senin payına ise artan faturalar, eriyen maaşlar düşer ya da değerlerimizi koruyoruz diyerek seni kimliğine öyle bir bağlarlar ki aslında kimliğinin elinden alındığını ne fark edersin ne de cebindeki delikten akanları fark edersin. Bu videonun amacı sizi suçlamak, parmak sallamak değil. Sadece sizi biraz düşünmeye teşvik etmek. Hepimiz hayat telaşında koştururken bazen otomatik pilota bağlayıp alışkanlıkla oy kullanıyoruz. Ailem hep şuna verdi, ben de öyle yapayım ya da bu lider güçlü bize sahip çıkar diye geçiştiriyoruz. Ama gerçekten durup baktığında kendi çıkarına mı oy veriyorsun yoksa birilerinin sana sunduğu hayale mi kapılıyorsun? Bunu bir soralım kendimize. Vergilerin nereye gittiğini, kimin cebinin dolduğunu, mahallene, şehrine, ülkene ne kadar yatırım yapıldığını, yapılan yatırımların hangi şartlarda yapıldığını vesaire vesaire. Belki de sandıkta attığın o tek oy senin hayatını zorlaştıran politikaların devam biletini kesiyor. Belki de bir gün ait olduğun kimliği bile unutmanı sağlayacak o tek bir oy.
Şimdi bir yorumlara yazın. Gerçekten kendi ekonomik ve sosyal çıkarlarını gözeten, gerçekten ülkenin, kendinin ve milletinin faydasına olan bir seçim mi yapıyorsun? Yoksa yıllardır süren bir alışkanlığın, bir kimliğin peşinden mi koşuyorsun? Bu soruyu kendine sormak bile bir başlangıç. Kimseyi yargılamadan sadece merakla yaklaşalım. Neden böyle düşünüyoruz? Neden bu oyu veriyoruz? Gel yorumlarda bunu tartışalım. Sen neyi savunuyorsun, neyi sorguluyorsun? Belki birbirimizden bir şeyler öğreniriz. Sandık sonuçta bir tercih meselesi. Ama o tercihin kimin işine yaradığını anlamak da bizim elimizde. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.